Merhabalar Burcu Hanım.
Merhabalar tatlım.
ZARİA'S VİP Güzellik Merkezi'ne hangi işlem için geliyorsunuz?
Ben 3 dönemdir bölgesel sıkılaşma için geliyorum ve inanılmaz olumlu sonuçlar gördüğüm için de bırakamıyorum. Bir alışkanlık haline geldi bende. Bir bağımlılık yaptınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok memnunum.
Teşekkür ederim.
Devam.
Sonuçlardan memnunsunuz. Aldığınız hizmetten memnunsunuz.
Kesinlikle. Sonuçlardan çok memnunum ve aldığım hizmet burayı kendi yuvam gibi görüyorum. Her sıkıntımda veya işte herhangi bir durumda sizlerle oturup konuştuğumuzda ortak noktada buluşup çok güzel çözümler üretiyoruz. Böylelikle sizin güler yüzünüz, pozitif elektriğiniz, enerjiniz bana yansıyor ve bu da programın da olumlu sonuçlanmasına neden oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Peki bu pandemi sürecinde özellikle güven içinde geliyor musunuz?
Ben teşekkür ederim. Evet.
Hijyen, temizlik.
Kesinlikle, kesinlikle zaten ben Atakum'da oturmuyorum. Ona rağmen çok güvendiğim için ve alınan tedbirleri görüyorum. Sürekli ateşimiz ölçülüyor, maske kesinlikle çıkmıyor. Çalışanlar da aynı şekilde dört dörtlük uyum sağlandığı için de kar kış demeden geliyorum vallahi, bilemeyeceğim.
Harikasınız.
<laughs> Sizler de öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim her şey için. Görüşmek üzere.